Arkadaşlar herkese merhaba. Kripto Market kanalına hoş geldiniz. Yeni bir altcoin incelemesinde birlikteyiz. Bu kez X R P'yi detaylı bir şekilde inceliyor olacağız. X R P incelememize geçmeden önce Kripto Market'in YouTube kanalına abone olmayın uyarısını, hatırlatmasını tekrar yapmak istiyorum. Elbette, e, bildirimleri de açarsanız videolardan hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Twitter'da da İberkeoktay adresinden beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda Aynı zamanda burada bakın Kripto Market'in Twitter hesabını da takip edebilirsiniz. Bu hatırlatmalarımızı yaptıktan sonra X R P'ye geçelim artık. Değerlendirmemize geçelim. X R P'nin şu anda CoinMarketCap verilerine göre altıncı sırada olduğunu görüyorum. elli yedi milyar market değeri olan X R P şu anda altıncı sıraya kadar gerilemişti. E, gerilemiş durumda. İkinciliğe kadar yükselmişti zamanında. Şu an altıncı sırada ve sirkülasyondaki arzı, e, burada toplam maksimum arzına göre yüzde kırk altı, e, henüz açılacak tabii ki kilitler var. Buna rağmen şu an için X R P ile ilgili özellikle teknik görünümde pozitif bazı şeyler gördüğümü söyleyebilirim. Şimdi biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. X R P dolar paritesinde inceliyor olacağız. Haftalık grafiğimiz her bir mum haftayı bir haftayı temsil etmekte. Şimdi değerli dostlar, bizim için altmış sentin üstündeki haftalık kapanışlar önemliydi. Burada biz bir geri dönüşü adeta hissettik. Ardından altmış sentin üstündeki haftalık kapanışlarla birlikte bizim için yükselişi teyit edecek bölge şu anda majör destek olan, geçtiğimiz dönemde tekrar majör direnç haline gelmiş olan bu bölgenin geçilmesi, yani turkuaz yeşilimsi bu bölge geçilmesiyle birlikte biz tekrar bullish, yani yukarı yönlü bir hareketin devamını bekledik. yetmiş beş seksen sent, e, bu bölgeyi temsil etmektedir. Bu yeşil turkuaz bölgeyi temsil etmektedir. Turkuaz diyeceğim ben, e, bu videoda buraya. Bu bölge artık bizim için majör destek bölgesidir. Yani çok kritik bir bölgedir. İkinci olarak ikinci, e, pozitif gelişme bu bölgenin bakın aşılmasıyla birlikte ilk önce burada bir direnç yedik. Sonra geçtik. Tek bir mumda bakın tek bir mumda yetmiş beş yetmiş altı sentten biz bir nokta otuz üçlere geldik sevgili dostlar ve belki de bu bölgenin ya da bu bölgenin geçilmesinden daha önemli olan hızlı bir yükselişin ardından bizim için destek olan bölge sarı bölge. Şu anda bizim için ara destek bölgesidir. Ee, geç, geçtiğimiz dönemlerde ara direnç bölgesiydi. Bakın bu bölgeden, tam olarak bu bölgeden destek aldık. Fitil olarak bıraktı buraya şu anda ve haftalık kapanışı iki gün kala şu anda bir nokta sıfır beş, bir nokta on dolar bölgesinin e, ortalama olarak bakın bir nokta sıfır yedi yazdım. Bu bölge destek alınarak, yani yükselişin teyidi şu anda alınmış durumda. Bu bölgenin altında tabii ki problem yaşayacağını ve majör desteğe tekrar gerilebileceğini unutmamak lazım. Sarı bölgemiz, turkuaz bölgemiz, buralara dikkat edelim. Şimdi X R P'de bunlar yaşanırken önümüzdeki direnç bölgelerini de değerlendirmek istiyorum. X R P'de özellikle lacivert bölgemizin, bakın burada bir çizik atmışım, bir nokta elli sekiz dolar ve majör direnç bölgesi bir nokta doksan beş bir nokta doksan altı dolar seviyesi. E, burada bizim direnç bölgemize fitil attı, nokta atışı ve geri çekildi. E, sarı bölgeden destek alıp tekrar güçsüzlük. E, güzel bir şekilde e, grafiğin aslında bizim seviyelerimizi işlediğini söyleyebiliriz. Şu anda tekrar e, pozitif günlerin geldiğini görüyorum. Zaten bu bölge geçildikten sonra pozitiftik. Açıkçası ben sarının üstünde özellikle kaldığım müddetçe tekrar mor bölgeyi deneyebileceğini düşünüyorum. Ama burada önemli olan kritik seviyelerin e, dikkate alınarak trade edilmesidir. Yatırımcıysanız zaten e, büyük ihtimalle herhangi bir seviyeye bağlı kalarak hareket etmiyorsunuz. Belki de önemli hedefleriniz vardır. Onu bir kenara bırakıyorum. bir nokta doksan beş dolar geçilirse de yatırımcılar için şunu söyleyeyim. E, ciddi ataklar göreceğimizi düşünüyorum. Eski zirvesinin geçilebileceğini o noktadan sonra düşünebiliriz. Peki Bitcoin paritesinde ne durumda değerli dostlar? Bitcoin paritesinde mor bölgenin üstüne yerleşmeye çalıştığını görüyorum. Yani iki bin beş yüz satoshi bizim için önemliydi. iki bin beş yüz Satoshi'nin üstünde tutunmaya çalışıyor. Altına bir fitil geldi. Yani en azından pembe ve dört bin elli Satoshi bu pembe bölge ve mor bölgenin arasına yerleşirse güçlü olarak biz bunu düşünebiliriz. Bakın sarı bölgeyi tekrar gerileyip morun üstüne atması, bu pozitif bir görünüm. Genel olarak iki bin beş yüz, özellikle iki bin dört yüz iki bin beş yüzün üstünde kalırsa ben yeni bir atak yapabileceğini düşünüyorum. Böylece e, dolar paritesinde de arkadaşlar bir nokta doksan beş tekrar denenebilir. Şimdi bu iki seviyenin kritik olduğunu söyleyeyim. dört bin ve iki bin dört yüz iki bin beş yüz bölgesi, bunu söyleyeyim. Buna özellikle dikkat edelim. Şimdi market değeri grafiğine göre de bazı şeyler söylemek istiyorum. Genelde pek incelenmez. Yani X R P'nin market değeri market cap'ine göre bir grafiği var elbette. Burada biz bir kanalla yükselişimizi sürdürüyoruz bir süredir. üç kritik bölge var. Şu an için özellikle geçtiğimiz dönemde e, lokal zirve sayalım bunu. Lokal zirvenin geçilmesiyle birlikte yükselişin çok şiddetlenebileceğini düşünüyorum. Onu söyleyeyim. E, en azından bir yüzde otuz daha yükselmesi lazım. Yani şunu söyleyeyim. Ben bütün grafiklerde şunu görüyorum. X R P'de bir nokta doksan beş dolar e, kilit bir rol üstlenecek. Zaten bunun biz bir majör direnç olduğunu geçtiğimiz aylarda konuştuk. Burada da e, diren, direnç görmüştü. Yani ret yemişti o bölgeden. Şu an için X R P'nin durumu budur. Genel anlamda pozitif olduğunu söyleyebilirim ama Şimdi size e, bazı noktaları da söylemek isterim. Şimdi özellikle evet e, bir nokta elli sekiz mi demiştik zannediyorum. Lacivert bölgemiz. Evet, bir nokta elli sekizin e, burada lokal zirve, evet mum kapanış bölgesi. E, bu bölgenin geçilmesiyle birlikte ciddi ataklar görülebilir arkadaşlar. bir doksan beş zaten e, majör direnç demiştik. bir elli sekizi geçerse sanki ben e, ciddi ataklar bekliyor olacağım, onu söyleyeyim. Bizim için e, önemli destek bölgesi de bir nokta sıfır beş bir nokta on dolar olacaktır. Şu an için e, tekrar e, güçlü göründüğünü söyleyebilirim. Aslında burada da bir kanal var bakın. Yani dolar paritesindeyim şu anda tekrar. Burada da yükselişin aslında e, devam ettiğini e, bir şekilde konuşabiliriz. Bakın gördüğünüz gibi bir kanal içinde hareket ediyor. Şu an için problem yok ama seviyelere önem verelim. E, ben bunu bir büyüteyim. İsterseniz fotoğrafını da çekebilirsiniz ama Telegram'da zaten ben bunu paylaşıyorum. Sıklıkla birkaç gün içinde tekrar paylaşırım. E, genel olarak görünümümüz bu arkadaşlar. Sizler de videoya yorum yaparak ve beğeni bırakarak destek olabilirsiniz. Önümüzdeki günlerde daha farklı altcoin incelemelerinde birlikte olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bol kazançlar.